Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Yemek yiyeceğim. Bilmiyorum. Bir daha desene.
Etmiyorsun.
<laughs> Kediler ne yapmıyordu?
Ne Allah hiç zikretmiyorlar mı? Çok dert yok dediğin gibi.
Kedi için diyor bunu. Geldiğimizden beri yatıyor, diyor ki bunlar hiç Allah'ı zikretmiyor mu? <laughs>
<laughs> Ay tövbe yarabbim, tamam yeter artık. Hadi konuş. Merhaba arkadaşlar.
Ay çok güzel çıkıyor ama şu an.
Ay şeyle Yeliz'le oyununuz çok komikti.
Ay evet. Bir de aşağısına yazmış ki işte şu oyunu da oynayın. İşte ağzını bantlıyorsun, bilmem ne yapıyorsun da o şey yani.
Ha gördüm.
<laughs> Ağzını bant.
Ha, şey eğlenceli olabilir. Böyle kulaklıkla isim anlat, kelime anlatıyorlar ya onu gibi.
Olabilir. Biz de eğlendik oynarken.
Söylediğiniz kişileri asla bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordun?
Instagram'daki bir iki kişiyi bilmiyordum.
Şeyda Erdoğan falan.
Onu biliyorum.
Hadi Dilruba'yı bilmezsin zaten de.
Dilruba?
Dilruba Sarıçimen.
Ha onu bilmiyordum.
Ha, onu bilmezsin normal. Diğerlerini bilirsin yani. Hayır böyle bilirsin. Sev sev. Geldiğimizden beri asla uyanmadı kedi. Ben kedilere taktım. Kütüphaneye gidiyor mesela, orada kedi buluyor. Ona isim takıyor. Ondan sonra onunla vakit geçiriyor falan. Öyle bir insan bu da. Yapacak bir şey yok.
Asla uyanmıyor. Uyanmıyor gerçekten.
Senin hakkında dedikodu yaptım burada.
Özür
Sana ne? İzlersin.
Gittiği yerlerde bir kedi buluyor. Olabilir. Kız.
Neyse yeter bu kadar, kapatayım.
Sahilde yürüyeyim mi?
Yürüyelim.
Ben özlemişim sahili. Hadi gidelim.
Tamam hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi devam edelim.
Ama bir saniye. Gidiyor muyuz?
Evet. Haydi.
Artık açık alanlarda.
Benim maskem nerede?
Cebinde açık
Hadi devam edelim.
araba çarpmazsa.
Odam çok dağınık. Yatağım falan. Şu benim yatağım. Şu. O yüzden kusuruma da bakın bakacaksanız. Akşama kadar ders çalışacağım. Başka hiçbir planım yok. 4 konum falan var. Bitirdiğim konu sayısı 2 sadece. Neyse devam edelim. Ah, kaydetmedim mi yoksa ben? Allah'ım. Nefret ediyorum böyle aksiliklerden ya. Zaten 40 yılın başı bir çekebiliyorum. Onda da aksilik geliyor başıma. Ben makyaj yaparken kaydetmemiş. Çünkü alanım yok.
Bravo. Neyse, ne kullandığımı göstereyim. Bu güneş kremini kullandım. Bu fırçayı kullandım. Şu fondötenle beraber. Bununla beraber. Çok bir örtücülüğü yok bunun, haberiniz olsun. Sonra bunu far olarak ve allık olarak kullandım. Şu fırçayla. Ruj olarak da Maybelline'in 1986 diyecektim <laughs> ders çalışmaktan. 986 numaralı rujunu kullandım. Bu kadar. O zaman gidebiliriz. Çıkıyor. Ay, ışık çok güzel buradan. Peynir. Az önce arkadaşlar 5 liralık domates istedim. Ve bana dediler ki koydum hani 3 tane domates poşetin içine. Ve bana dediler ki bu çok değil mi? Domatesin kilosu 12 TL. Ben 5 lira verdim. Yani bir tane bile tartsa onu vermen gerekiyor. Ver yani. Çıkartıp 5 liraya domates olmaz dediler. Resmen. Şok. <laughs> Para çekip geri dönüp domates almam gerekiyor. Sinirlendiğim için konuyu da şaşırdım, temizlik bölümüne gelmiş. Labne varmış. Avantajlı diyor. Ne kadar? Bakalım bir saniye. Hem video çekmek hem alışveriş yapmak o kadar zor ki. Tuvalet kağıdım da var. Hazine bir servet tabii. Tuvalet kağıdına sahip olmak. Ha, ekmek alacaktım. Şu an o kadar zorlanıyorum ki tutmakta. Şu kahvelerden alsam mı? Alacağım bir tane. Arkadaşlar yakında bir yerde Ziraat Bankası olmadığı için geri dönüyorum. Domates de alamıyorum maalesef. Ha, çarpılacaktım. Domates salatalık alamadım. Üzdü. Marketten geldim. Muz, çilek, ekmek, peynir, kahve, roka, limon, elma aldım. Bu kadar. Çok yoruldum. Şimdi bunları dolaba dizeceğim. Odada boşsa size fiyatlarını falan söylerim artık.
<laughs>
Hangi uygulama kullanıyorsun?
Uygulama?
Evet. Mesela vlog
Editlerken mi? Yoksa çekerken mi?
çekerken.
Düz kendi kameramı kullanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
iPhone kamera.
Edit. Evet. Ha?
Aa, sonra edit yapıyor.
iPhone. Aynen, sonra edit yapıyorum.
Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar makarna yemeye geldik dışarıya. İftarımızı burada açacağız. Makarnacıda. Yanımda da kim var? Nurkat var.
Hi.
Yemek gelsin yine çekerim. Yemeğimiz geldi.